Bayanlar baylar, bugün gizemli bir güç tarafından konduğumuz bu odada basmamamız gereken bir tuş var. Hadi ama. Yıllardır aktif bir şekilde basmamam gereken bir tuş arıyorum. Ve bastığımda o kadar büyük cezalandırılmayacağım bir düğme yani. O tramvaylardaki tuşlara falan, acil durum tuşlarına da basamıyorum. Niye basamıyorum? Hatta bugün bu tuşa o kadar basmaya hazırım. Çorabıma bak. Benden mutlusu yok var ya. Bugün yanıma kolamı aldım. Minik kola aldım yanıma. Bir de çikolatam var. Bu düğmeye basacağım. Eğlencenin tadına varacağız da bu kapı ne lan? İşte insanoğlunun sorunu bu, biliyor musun? Bak karşına güzel bir düğme çıkarmışlar. Şu düğmeye gidip basmak varken bu kapıyla ne işin var abi? Bu kapıda ne işin var kedi? Yine çıkmışsın oraya, yeter artık ya. <gasps> Biraz fazla heyecanlı olabilirim. Bu durum için fazla heyecanlı olabilirim ama lütfen bunu anlayışla karşıla. Çünkü
Never open this game again.
Ha? Bu ne cüret lan? Lan bana ne cüret oyuna girme dersin. Bir dakika.
How dare you?
Benle böyle sürekli konuşacak mısın? Bak bütün olayın tuşa basmakla alakalı olduğunu zannediyordum. Sana ne cüret oğlum? Ben burada tuşa basmak için geldim ya. Tek işim var zaten, şu kapıya mı gideyim? Ne yapayım? İnanamıyorum, herif beni düğmeye bastım diye oyundan attı ya. Oyun bu değil mi? Bir daha basacağım ve kapa çeneni ve bir şeyler yap. <laughs> Hissedebiliyor musun o? O gelen şeyi hissedebiliyor musun?
I'm being serious.
Abi benle öncelikle biraz doğru konuşmayı öğrenmen lazım. Kapı hala burada mı? Her seferinde kapıyı denemeliyim. Aa, okey. Sana ne cüret böyle bana bak. Aha, ne yaptın? Bu koridoru ekstra uzattın diye bunu tuşa basmayacak mıyım zannediyorsun şimdi ha? Sana bu sefer tersten basacağım. Suratıma oyunu kapatmayı bırak artık.
What will you do now?
Ha?
Damn it.
Aa, gördüm ki. <laughs> Arkamda olması ne değişti? <laughs>
Yeah, go on then. Push it. I want you to push it. I've come round. Okay, yes, I've realised that reverse psychology doesn't quite make sense here considering I want you to leave.
Daha tuşa basmadım. Sadece biraz beklemek istedim ya. Abi ben hiçbir şey yapmayınca da oyunu devam ettireceksem ben o zaman film izlemekten farkı yok bunun. Şimdi bu tuşa öyle bir basmayacağım ki dillere destan olacak. Buradan bir giriş mi? Merhaba. Hey. Bana achievement verdiğine göre bir şeyler...
Hey, tuşa basmamamı ister misin? Tuzak soruydu salak.
Oh, so you like pushing a load of meaningless old buttons, do you? Well, feast on this! Though, considering the medium.
Her tuşa basacağım. Şimdi öncelikle bir durup düşünmem lazım. Bütün hayatımı ve bundan sonraki 15 dakikamı bu tuşlara basarak geçirmek istiyor muyum?
Okay, yes, this is somehow more painful for me than it is for you.
Aa. <laughs>
It's the one in the corner.
Tamam. <laughs> Aa, oraya mı? Yo. Hepsine basacağım oğlum, haberin yok. Basmadığım tuş kalmayana kadar tuşlara basacağım.
No, not that corner.
O köşe olduğunun farkındayım. Ben sadece tuşlara basmak istiyorum. Kapa çeneni ya. Peki ya buradaki köşeye bassam ne olur?
Or that one.
Ehe. Umurum dışı olduğunu anlamadın galiba delikanlı. Tek derdim bütün tuşlara basmaktı ama bu iş canımı sıkmaya başladı. Daha hızlı yapmam lazım biliyorum ama tuşlara basmak çok keyifli. Basmadıklarımı renkli yaptı. Teşekkür ederim. Sen de istiyorsun bütün tuşlara basmamı biliyorum ya. Allah'ım. Hiçbir şey boşuna değilmiş. Son bir montaj hadi yapacağım. Bu tuşlar neden mavi oluyor acaba ve ne olacak ben bu tuşlara bastığımda? Lütfen biri söylesin. Çünkü çok sabrım kalmadı. Bir dakika lan. Basmadığım tuş mu var? Hayır hayır, bir dakika, hiçbir şey olmadığını söyleyemezsin bana. Ben buna inanmıyorum. Kesinlikle basmadığım bir tuş var. <gasps> Oh! Evet, bir tane kalmış. Buna basınca bir şey olmazsa monitörü pataklayacağım. Cardboard terapisi. Normal terapi gibi ama daha kesici, daha keskin. O? Merhaba. A, derdim onu. Niye mi yaptım? Hayatta bazı şeyleri niye yaparsın? Sana bunu sormak istiyorum. Bu cardboard terapiyi sana yaptıran şey nedir? Ben sana bu tarz sorular soruyor muyum? Neden beni alıp buraya kapattın ve bana terapi yapmaya çalışıyorsun sonra? Sordum.
<laughs> Durmayacağım. Bu oyunun sürekli kendini kapadığını unutmuşum. O kadar uzun süredir o tuşlara basıyorum ki oyun kapanınca biraz O. Burada 2 saat bekleyebilirdim. Bilerek yaptınız değil mi lan?
You might have stayed there forever, you never know.
Ama durmadım. Neden bir bakalım. Çünkü 2 saattir tuşlara basıyorum. Ve fareyi oynatmak için fazla hevesliyim. Bunun sebebi 150 tane tuş koyman olabilir mi? 20 tane koyup benden kurtulabilir. Bu kapı açılıyor mu? Oo, hayır hala açılmıyor ve başa mı döndük? Ne oldu? Aa! <laughs> Yedim. Hatta kendim edit yaptım zannettim oraya. Ah.
Well, this obviously isn't my game anymore, so I guess I'll leave. Goodbye.
Lan nereye gittin? Bir dakika, bana basacak tuşlar vermen lazım. Hey! Kuru kafaya mı basıyor? <laughs> Tamam. Bir dakika, beni burada gerçekten bırakmayacaksın değil mi? Oh. Oh. Dostum, bana yarattığın her oyunu kırmak için and içtim. Artık umurumda bile değil. <gasps> Bana yeni oyun mu ve... Ah! İşte oyun diye buna derim, tamam mı? Tuşlara falan basmak çok saçma abi. Bunu tekleyeceğim. Bir hata bile yapmış. Hadi bakalım, az kaldı abi. Az kaldı. Aha, tuş mu lan o? Bir dakika, tuşa basmadan önce bunları bitirmem lazım. Peki, hazır mısın? Aa! Bunu denemem lazım, bir dakika. Lan bu oyunun içinde kaç tane oyun var? Ateş edebiliyorum. Oy. Oy, Call of Duty şekli. Reloadlarımız var. Çok iyi. Bir şey vuracak mıyım ya da bir tuşa basıyor muyum acaba? Düşmanımsı bir şey var mı? Bu adam benimle niye artık konuşmuyor? O. Beni vur. Düşman mısın? Bu adam vurmayacağım. Şu an bu adam vurmam için elin ayağının titrediğinin farkındayım. Ama yapmayacağım abi. Ben şuradan gideceğim. Aa.
Gidemiyor. Ah! Tuş var orada. Bu adam vursam gidebiliyor mu? Özür dilerim, bunu denemem lazım.
You just killed a guy. What's wrong with you? I didn't even ask you to do anything. You just did it. Don't you think that's a bit of a weird response? You know there was a button hidden in the level, right? Fine, we'll go back to the corridor stuff then.
Hayır. Hayır, tuşu Abi kötülük beni içine çekti ya. Allah kahretsin. Vurmayacaktım ben onu. O adam vurmayınca ne oluyordu acaba ya? Uf. Aha.
Button, door, wall.
Neden? Kapıyı seçiyorum. Açılmıyor ki. Sadece tuşa basabiliyorum dostum. Bana tek bir şey yapabildiğim bir oyunda lütfen kızma, olur mu? Sadece tuşa basmak istedim. Hayatımda bir kere olsun. Sebebini bilmeden bir tuşa basmak istedim, tamam mı?
I know I've not actually said this yet, but if you fall from a great height in this game, you will die and you lose forever. And that's it. The game closes, you can never open it again, so don't. Make sure you don't fall from a great height.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben öyle olacağını zannetmiyorum nedense. Bana bu kapıyı aç. Bence bu bir numara. Ben bunu yemedim.
Okay, yes, I was lying. Worth a try.
Neden bunu yapıyorsun? Seninle anlaşmaya başladığımızı düşünüyordum. Sonunda arkadaş olabilirdik ama sen beni öldürmeye kalktın. Merhaba, merak ediyordum da acaba sana basabilir miyim? Tabii bu, sen de okeysen. Oo, şimdi mi soruyorsun? <laughs> Az önce sormadığım için özür dilerim. Oyun bana bunu yapmam için hiçbir yol vermedi. Oha, tuşa açılabiliyoruz da. Yok. Sadece dostane bir konuşma olsun bu. <sighs> Çok ağır konuşuyor. Tuşa basacağım galiba. Niye iki kere bastık?
Listen, don't worry, you're gonna be fine. Just go out there and give it everything you've got.
<sighs> Hayır oğlum, bir dakika. Sahne korkusu verme bana, bir dakika. <sighs> Sahnelerden çocukluğumdan beri hep korkmuşumdur. Herkesin içinde bu tuşa basabilecek miyim?
Welcome, one and all, to tonight's performance of The Corridor.
Bu koridor ben miyim?
Basamayacağım. Utanıyorum, hayır basamayacağım. Lan tam hayat amacıma ulaşmıştım lan.
Boo! This sucks. I'll make it choppy. Technically at fault. That always scares people away.
Ne yaptın ki? FPS'i düşürmüş lanet olası herif. Ulan bu savaş suçu be. Az önceki sahne çok hoşuma gitmişti. İnsanlar bana tuşa bastığım için alkışlıyorlardı. Aynı zamanda ben onu tuşa bastığı için alkışlamayan seyirciydim. Kafam çok karışıktı. O yüzden hemen tuşa basmam lazım.
How bad does it have to be before you stop caring?
Dostum bana saniyede bir kare bile göstersen o tuşun yerini bulacağım ve basacağım, tamam mı? O yüzden sal bu işi yani. Basamıyorum, geç gidiyor. <laughs>
I could make it longer just to pad it out if that's really what you want. A longer game? Just more.
Daha... Evet iyi oluyor aslında, bak sana bir şey diyeyim mi? Hoşuma gitmeye başladı. Daha böyle amaç uğruna bir yolda yürüyormuş hissiyatı vermek istiyorsun bana burada, biliyorum. Çoğu oyunda da böyledir aslında. Gittiğin yol biraz doğru. Arkamdaki kapı... O kapı açılıyor mu? Bakmam lazım. Kesin açılmıyor ya. O kadar çok vakit kaybı.
Ugh, why even bother waiting for you to make it all the way across? We all know you're going to press it anyway, might as well skip to the chase.
Oh! İşte şimdi anlaşmaya başladık dostum. <laughs> Ne olursa olsun o tuşa basacağım, tamam mı? Her halükarda.
Fine then. You want long? How about infinite? Infinite corridor. Legitimately infinite, I should add. Don't even bother trying to get to the end.
Sana inanmıyorum. İnanmak istemiyorum ama kapıyı açılır belki, bilmiyorum. Okey, ben yine de deneyeceğim.
You're really going to stay here forever, huh? You're not just going to leave? You really think there's more to see just because I said that there wasn't more to see? Great. Great.
<laughs> Sana bir şey diyeyim mi? Adamı gerçekten sinirlendirmeye başlamış olabilirim. Hadi ama eski günlere dönebiliriz. Bana bir sürü tuş var ve hepsine basayım.
Okay, that actually is broken. You just had to ask for a longer game, didn't you? Want, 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 that's all you ever do.
Ya
Alright, let's go out and fix it then, I guess.
neyi düzeltiyoruz ya? Ve bu insanoğlunun genel bir sorundur daha fazlasını istemek. Ve bizim medeniyetimizde bizi ileri...
Good, at least those aren't plugged in. We can probably just reboot and we'll be fine. Okay, go and unplug them then. Just drag them out. It's pretty easy. You see, that's the thing about you.
Ben bir şey yapmayacağım.
You ruin things just by observing. If you hadn't been watching those plugs, they wouldn't have felt the need to comedically plug themselves in. Your very existence here is the thing that spoils it.
Bu yaptığın ayıp ama. Ben bunu çekerim. Galiba kötü bir karardı. Bunu geri takabiliyor muyum? Aha. Hadi lan, olacak mı? Galiba olmuyor. Hop. Her şeyin bağlantısı kopsun. Neyin fişini çekiyorum ulan? Bilmiyorum. Aa, biri beni durdursun. Galiba olması gereken şey buydu. <laughs>
What, have you forgotten the controls now?
Tuşları değiştirdi. Her tuşun tersine basmam gerekiyor ve fare de aynı şekilde. Böyle yürümek çok zor ama imkansız değil. Sana bir şey diyeyim mi? Alışmış bile olabilirim. Sadece S'ye basıp ilerliyor. Oh! Hayır, sağa sola dönmek biraz zor hala. Sağa dönmek için sola git. Arabalar. Bunların hepsini hatırlamam lazım çocuğumdan.
Ah, yes. Right, well, could you just wait? I kind of procrastinated and forgot to finish this part, I'll be honest. Okay, we'll just put this right here and this right there.
Oyunum... Ha.
A bit of that, a bit of this.
Ha. Evet. İşte bu.
Okay, now we're cooking. Good.
<laughs> İyi, yani oyunda ilerleme oluyor biz oynadıkça.
Making things isn't easy.
Niye Unreal Engine'deyim şu an? Aa, bu çok havalı.
Imagine what I could do without you messing everything up.
Çok sıkıcı bir hayat olurdu öncelikle. Ve zaten ben ekranı böyle görürken oyunun içinde de ekranı böyle görmek biraz bana garip hissettirdi. Boop.
Maybe you could just do what I asked and stop.
Durunca ne olacak peki şu an? Duralım.
No, really, just don't.
Tamam, yapmıyorum. Okey. Tamam. Ya durdum abi, tamam. Bana 4 dakika boyunca hiçbir şey vermeyerek tuşa basmama hakkını kaybettin.
Why are you still here? Isn't it obvious I don't want you around? I don't want you to play this game. Do you know how much pain you cause? You know what? Go away. Go away and make your own thing. Don't use mine. Go out there instead.
Dışarısı burası mı? Ne kadar can sıkıntısına sebep olduğum hakkında bir fikrim yok. Tamam mı? Sadece tuşlara basıyorum. O kadar da büyük bir olay değil bu. Ve bana fişler gösterirsen çıkartırım. Bu biraz da çift taraflı bir sorun yani. Bana yarattığın oyun sonucunda... Oha. Bütün ışıklarımı söndürüyorum. Hop. Ne oldu?
Could you turn the lights back on? I think the light switch is supposed to be some sort of big orange button or something. I don't know if you've seen anything like that around.
İlk defa bir amacım mı var? Tuşa basınca ışıklar mı gelecek? İnanılmaz. Beni kandırdın. Ne? <laughs>
Damn it, I thought I might have you that time.
Ulan abi arkama tuşu koyarak da beni şey yapamazsın ya. Çok eski bir numara.
Yeah, not so fun when I'm in your stuff, is it?
Ha!
Oh, you have a lovely machine here. It would be a real shame if something were to happen to it.
Ne? Lan çık lan!
Your computer is off. Now go away. No? Not convincing enough? <sighs>
What the fuck? <laughs> Lan bilgisayarın ekranı gitti bir süre. Kaydettin mi bunu? Sakın bir daha bilgisayarıma gireyim deme sakın.
You know, the funny thing is, I could block you out so easily. It wouldn't even take any effort, just a single wall. A single wall blocking out every single part of you.
Bu biraz ayıp olurdu.
But of course, I can't.
<laughs> Dostum burada bekleyeceğimi biliyorsun, o yüzden. Ben o tuşa basacağım, sen o tuşa basmamı istemeyeceksin. Bizim doğamız bu. Yin ve Yang gibiyiz, tamam mı?
Yes, I noticed you trying to open the door, okay? Not everything needs a response.
Fine.
Belki...
Go ahead and rip it apart. I don't know.
Ah! İşte bu! Bu kapıdan girmek için sabırsızlanıyordum zaten. Bir olayı var buranın galiba. Hiçbir olayı da olmayabilir var ya, bu oyun bana öyle bir mesaj da vermeye çalışıyor olabilir. Galiba gerçekten tuşa basmayıp oyunu kapatmam lazım ama yapamıyorum. Yapamayacağım da. Abi burada benim... Ben varım oyunda. Ve fişi çekeceğim. Aa, tamam, kapının plug'ıymış bu. Ne bu, oyunun beyni falan mı? Konuşan adam mı bu?
Who needs sound effects anyway? Textures? I don't think so.
Oyunun fişini çekiyorum komple. Bunu yapmalı mıyım abi?
Models? Bin 'em.
Modeller? Hayır. Oyun kapanacak kesin. Hoşça kal. Kafamda çok acayip sorular var. Ve kayıt dosyasını silersen...
Wait, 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 please just stop.
Niye?
I want you to play the game. Of course I want you to play it. It's just, what if it's bad? What if it sucks? What if you hate it? What if it's the worst thing ever made? And it's all been for nothing? Who wouldn't want to avoid that? Here.
Ben değil.
Here you go. This is my game. You walk down a corridor and push a button and that's it. I hope you like it.
O zamanla alakalı bir şey miydi? Çünkü yapmayı denemek istiyordum. Ve o bölüm geri gelene kadar tuşları bu... Lan yavaşlatma beni. Niye başlatıyorsun?
Huh. You know, that wasn't actually that bad.
Sana bir şey diyeyim mi? <laughs> Oyun gerçekten güzeldi bu arada. Günün sonunda hiç sorumluluk hissetmeden tuşlara bastık ve dünya patlamadı. Böyle oyunlar görmek süper. Dahasını görmek istiyorsan... Söylemeyeceğim ben. Söylemeyeceğim. Hayır, bugün değil.